Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte virüslü dünya yapıyoruz. Bir de ormanı yapacağız. Bunlar gerçekten deneme, sadece bu bir oyun. Zaten belli, zaten küpten oluşuyor. Küpler zaten en kötü şey zaten. Bugün virüslü dünya yapıyoruz part 1. Zaten birinci bölüm olduğunu söyledim. Şu lavuk kalplerinden her bir yana bir tane koyacağım. Sizler. Birazcık virüs ekli. Yani virüs yapacağım derken vurdum şeylerimi. Hadi birazcık ekleyelim. Bunlar bir ağaç parçası. Yanmış ağaçların yanına bunlar ekleyeceğim. Çok da bir şey yapmak da istemiyorum arkadaşlar. Üşengeçliyim. Her bir yerde bir tane var zaten. Yani şu ne diyorsun oğlum? Evet, şuraya ekledim biraz. Çünkü kırık yerlere koydukça böyle kolay oluyor. Yeter ya, üste çıkma. Ben iki kişilik yapamadım tabii ki de. Herkes, bazıları iki kişi alıyor server'a. Ne bileyim birkaç kişi alıyor. Ben yapamıyorum onları. Çünkü e-postam yok. Neden bunu söyledim ben?
Arkadaşlar eğer 50 abone olduğumuzda Minecraft canlı yayını çekeceğim. Yani bu serverda tabii ki de sizinle beraber virüs canlı yayını çekeceğiz. Eğer 50 abone olmayı başarırsak virüs canlı yayını gelecek. Yani şöyle, gerçek değil. Gerçek virüs değil. Ben böyle yarattığım şeyden. Umarım bir gün ulaşırız. Allah'ım, umarım bu videoyu like atıp abone olanlara istediği şeyleri ver. Amin. Neden böyle yaptım ben? Neyse. Buraları kapatmamız lazım. Çünkü çok önemli. Nasıl? He, tamam, bana bir sünger ver. Tamam. Tamam. Lazım olacak. Koy şuraya. Buradan gidelim. Nerede lan? Ha. Şuraya. Yeter.
Tabii ki de yanacak arkadaşlar. Çok konuşmadım diye bir kusura bakmayın. Biraz artık şöyle bir lav havuzları kuralım yani. Değil mi yani? Artık çünkü burası bizim virüs dünyamız ve sizin de. İstediği lan. Neyse. Arkadaşlar eğer istediğiniz şeyler varsa yapabilirim belki. Soru cevap gelebilir belki. Çok soru olursa gelecektir. Tabii sorularınız olacaksa. Ben koyamıyorum ama bir tane birader demişti geçen ben. Bunu yaz dedi. 10.000 dolar kazanacak mıyım? Yok şöyle bir şeyler dedi. Ne kazanacaksın? Artık şuraya da bir kalp yerleştirelim. Şuraya da buraya gelen kişiye de şu de ben kaçıyorum buradan. Tabii ki de ben yatmayacağım diğerleri gibi. Tak tak tak. Bu kadar basit. Gidip de bunun için yatan varsa vallahi şaşarım. Bazı kişiler yatıyor da ondan dedim. Bir tane ormanın şuralarında bir yerde var. Birkaç tane bir yere koydum. Merhaba. Me. Me. Yuh, o kadar çok güçlü neymiş ya. Birazcık şunlardan ekleyelim. Böyle kesik ağaçlara tabii ki de yaktım yani ağaçlara üstüne şöyle şeyler koyarım. Hatta bu full hepten böyle olsun. Arkadaşlar isterseniz burayı kes, ister buraya ne yapayım, burayı söylersiniz artık yorumlarda. Koyalım.
Eğer bu serverda eğer yok şuraya falan bir yere eğer virüs bulaştır falan derseniz bazı şeyleri de yaparım. Bunu kullanmıyoruz artık. Arkadaşlar bu arada karakterim nasıl? Bu arada görmemişsinizdir diye söyledim. Bu ne lan? Yeni mi eklendi? Bu neymiş? Bileşik. Bileşik. Şöyle. Ben montajı. Ana bunlar mı varmış lan? Bu neymiş? Su altı TNT. Vay be, yeni şeyler. Tontik. Ne göz damlası. Oğlum göz damlası ne yapacağım? Yeşil meşale, kırmızı meşale, mor meşale, mavi. Su altı meşalesi yuh ama. Bu ne? Android. Ne? İksir. Tamam. Sertleştirilmiş cam, sertleştirilmiş ince cam. He. Ya ne kadar yeni şey gelmiş. Beyaz balon. Bizim için siyah gerekiyor. Çünkü biz virüsüz. Bunlar niye koyulmuyor? Ne yapacağım ki? Acaba şey mi yapılıyordur? TNT'nin yerine koy kardeşim, ne var? Acaba şey mi şöyle? Harbiden. Ana ne kadar tatlı ben. Yemin ederim mod değildir. Ciddiyiz. Arkadaşlar burası final bölüm olduğu için, yani oyun artık son yer olduğu için buraya şey yapacağım. Direkler, balonlar. Ne? Biz birazcık ses çıkarttık ya.
Tamam, yeter artık. Bir de şu teknenin içine koydum arkadaşlar. Şurada bir şey buldum. Merak ettim. İlk başta topraklardan oluşan bir yer zannettim. Meğersem değilmiş. Uç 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 uç. Oo, tam bizim için yermiş. Bir de buranın içine bir yer kurdum. Ya, burada var. Olan yerlerin zaten bir yer koyacağım. Zaten orada koyduğum gibi zaten ormanın içinde de var dedim. İşte burada bak. Hatta orada. Biraz teknenin oraya koyduğum için zaten o bitiş yerinde aslında bitmediğini anlarsınız herhalde canım. Ona mı? He, bir şey değil, tamam. Az önce kurduğum şeyi anlamadım. Neyse. Hadi birazcık daha büyütelim. Hatta burayı, bu deliği kapatacağım.
Bir. Gıdık. Oy.
Tamam. Burayı da kapatalım. Verme lan. Verme. Neyse. Ben geri döneyim. Bakayım kaç dakika oldu. 10. İyi, iyi. Devam edelim. Tak tak. Tak tak. Ya da şöyle yapalım. Şöyle kapatalım. Yok bir şey. Ya zaten ya ben şunu kırayım bir tane ya. Evet.
Arkadaşlar biz devam edelim. Onları boş verin. Zaten kulağımı sağır ettiler.
Hadi gir çık, bekliyorum. Baby.
Kapatmayı unutmuşum.
Tuvalete gidecek misin minik sıçanım? Tamam.
Yeter gelme bildir.
Teyzem de fotoğraf atmış, açsana. Çok merak ettim.
Ya boş ver.
Çok merak ettim.
Boş ver.
Aşırı çok merak ettim.
Bırak ya, gideceğim.
Düşüyorum mal!
Ne bileyim ben. Arkadaşlar az önceki anlardan özür dilerim.
Sana bir şeyler yolladı. Boş ver dedi. Şey yaptı. Sildi mi?
Yo.
Yani bildirimi sildi. Ahmet sildin mi?
Hayır. Geçtim. Bu kadar mal kişi de görmedim ha.
Müthiş bir balayı geçiriyoruz diyebilir miyiz?
Allah beterinden saklasın ya. Hadi kalk ver kadın ilaçlarını ya. Yazık.
Geliyorum.
Günaydın Sakım Hanım. Günaydın kızım. Günaydın da benim az önce gördüğüm şey neydi Yani aile evi burası. Olacak iş mi? Hiç olur mu? Ne o ya? Aile evi, çay bahçesi gibi. Kız sanki namussuzluk yaptı. E pardon da evde cıvıl cıvıl dolaşılır mı? Hele ki yabancı evde. Hayır bu nerenin rahatlığı ben anlamadım yani. Ayıp, ayıp ya. Ay bilememiş işte kız. Siz de kızı kıyafeti yüzünden ahlaksızlıkla suçluyorsunuz. Bana göre de bu çok ayıp. Yavrum kıyafetinden değil. Kıyafet yok ki. İç çamaşırı o, iç çamaşırı. Neyi bilememiş? Neyi bilememiş? Uzatmayalım isterseniz hanımım. Tövbe estağfurullah tövbe.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Valla tüm bunlar sayesinde yakında 100 kilo oluruz. Şu mutfağa dönüşümlü mü kullansak acaba? Oldu. Oldu, bir de üstüme toprak at tam olsun. Ölürüm de vermem mutfağıma. Tamam sen böyle arada bir girer, hobi gibi yapar yapar çıkarsın. Valla Emir en doğrusunu yapıyor. O ne demek öyle? Kızı aldı sizden uzağa götürdü. Hoş. İlk günden çökmüşsünüz evlerine. Ama sizin bu yıldırım politikalarınız çimene işlemeyecek.
Yuh, bu kadar yeri kapladım. Uzaktan çok komik gözüküyor. Obsidiyen sanki. Ve arkadaşlar burayı lav mı dolduralım mı yoksa şey mi?
Kahvaltıda görüşürüz.
Şu bununla mı? Fikirlerinizi söyleyin.
Ömer.
Sizi bekleyeceğim.
Oy. Günaydın.
Dur, burada değil lan.
Günaydın. Of, odam uyuyakalmış. Ay.
Geç mi geldim hiç duymadım.
Şuraya gidelim hızlıca şak diye.
Vallahi saate bakmadım, bilmiyorum kaçta geldi.
Selam.
Ben bir şeyler hazırlayacağım kendime.
Komik kurbağacık.
Kahvaltı eder miyiz?
Yok sen kendine göre hazırla. Ben duş alıp çıkacağım, işlerim var dışarıda.
Dur, şeyimizi de açalım.
Peki.
Bu değil lan.
Ben bilmiyorum sanki senin o evden kaçta çıktığını.
Baba sabah bir tatsızlık olmuş, kusura bakma.
Heh.
Aa, ne oldu ki? Başak'ın arkadaşı yukarı çıkıyor koridorda soktu.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Kız soğan mıymış hepsi bu? Gece.
Neden denk geldi?
Yok arkadaşım.
Uzun herkes masaya Artık konuşmuş meseleyi. Konuşalım. Gerekirse bir daha konuşuruz.
Ben dediğim gibi alevli bir ilerlettim ya da huzurunu bozacak bir şey yaptım ya da böyle alakalı. Başakçığım, aramızda para lafı yaşıyoruz ya. Biz birbirimize insan misafir edebileceği zaman adam normal misafirinin geleceği zaman bile haber verirsin. Hocam. Evet. Evde çıplak gezmek gibi bir huyu varsa. Sakin ol, korularımız elimizde ne yapacak arkadaşım diyorum, sakin.
Yemek var. Değil mi? Evet, hastaydım ben duymamıştım. Nasıl geçtiğini her şey yapalım mı?
Teras yatağında yatar yatar meydan oldu. Nasıl oldu? Güzeldi işte. Elimizden hiçbir şey gelmediği için biz birlikte önden bir şey hazırlamıştık zaten.
Çok iyi yaptınız.
Kıvılcım Hanım mı? Son zaman.